Yakınları İstanbul Avcılar'da yalnız yaşayan altmış sekiz yaşındaki adama uzun süre ulaşamadı. Ne kapıyı açıyordu ne de telefona cevap veriyordu. Hayatından endişe eden yeğenleri çilingir çağırdı, itfaiyeye haber verdi. Dayıları öldü diye ömürlerinden ömür giden yeğenleri içeri girince rahat bir nefes aldı. Yatağındaki adam mışıl mışıl uyuyordu.
Yedek anahtar yok değil mi?
Yok. Hayır, arabası da burada, telefonu da içeride. Sorun orada.
Ne telefona cevap verdi ne de defalarca çalan kapıya. Yeğenleri ona bir şey oldu sandı. Gerçek çilingirle içeriye girince ortaya çıktı. Dayıları sapasağlamdı. Sadece uyuyordu.
Dayı.
Ha, nefes alıyor hani.
Dayı. Ne yapıyorsun dayı?
Uyuyor.
Uyuyor.
Uyuyor ama.
Uyuyor. İyi misin?
İyi misin Ramazan Bey?
Sen ne yapıyorsun ya?
Diyorum iyi, tamam.
Aklımızı başımızdan alıyorsun sen ya.
Ya vallahi dayı ya.
Geçmiş olsun.
Çok
Olay İstanbul Avcılar'da yaşandı. Yalnız yaşayan altmış sekiz yaşındaki Ramazan Tüten yeğenleriyle buluşacaktı.
hazırım demişti bir saat önce.
Bir yere mi gideceksin?
Evet evet ofise gidecektik bizim. Hazırım dedi.
Hazırım dedi demesine ama bir saat sonra kendisinden haber alınamadı. Yeğenleri defalarca aradı, zile bastı.
Yedek anahtar yok değil mi?
Yok. Hayır, arabası da burada, telefonu da içeride. Sorun orada.
En sonunda çareyi çilingir çağırmakta buldular. İtfaiyede destek için adrese geldi.
Ramazan Bey!
Dakikalarca süren uğraş sonunda kapı açıldı. Nefesler tutuldu. Ekipler ve yeğenleri eve girdi. Bir de baktılar ki altmış sekiz yaşındaki adam yatağında mışıl mışıl uyuyordu.
Dayı.
Ha, nefes alıyor hani.
Dayı. Ne yapıyorsun dayı?
Uyuyor.
Uyuyor.
Uyuyor ama.
Uyuyor. İyi misin?
İyi misin Ramazan Bey?
Tüten uyanır uyanmaz karşısında itfaiye ekiplerini görünce kısa süreli bir şok yaşadı.
İtfaiye, İstanbul İtfaiyesi. Yeğenlerin korkmuş, senin için endişelenmişler. Bizi çağırdılar, biz de geldik senin için. İyi misin?
Ramazan Tüten'in sağlık durumu gayet iyiydi.
Sağlık problemi var mı? Ambulansa ihtiyacın var mı?
Sadece uyuyakalmıştı.
Ambulans...
İyi misin dayı? He?
Yok, rahatsızlık yok.
Bir saattir sana ulaşamıyoruz da.
Seni özledik lan, seni özledik. Seni özledik geldik. Sen neredesin ya? Heh, bak gel. Asıl yeğeni geldi işte, bak yüzü güldü.
Endişe dolu bekleyişin ardından dayılarının iyi olduğunu gören yeğenleri derin bir oh çekti.
Sağlık problemi var mı? Ambulansa ihtiyacın var mı?
Ne yapıyorsun dayı?
Sen ne yapıyorsun ya?
Diyorum iyi, tamam.
Aklımızı başımızdan alıyorsun sen ya.
Ya vallahi dayı ya.
Geçmiş olsun.